Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel değişik bir model göstermek istiyorum. Bakın, arka tarafı da bu şekilde. Bu model ile bayan örgüleri yapabilirsiniz. Erkek kazaklarında da kullanabilirsiniz. Yani güzel bir model. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Şapkalar yapabilirsiniz. Bakın, gerçekten güzel bir model. Şimdi modelimiz şöyle sekiz tane ilmek, aralara da ikişer tane ters ilmek, yani on ilmek ve katlarından artı iki tane ve iki tane de kenar ilmeği yapacağız. Ben şöyle ufak iki tane şu şekilde iki tanelik başladım. Şöyle orada göstereceğim. Ee, bunun için ben orta kalınlıkta bir ip ve şöyle üç buçuk numara şiş kullandım. Çok da güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bir sıra haroşa ördüm. Modelimizi şimdi kuruyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Bu aradaki iki tane ters olan ilmeğim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. bir, iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bakın burada sekiz tane ters ilmeğim vardı. üç tane ters ördüm. bir, iki tane ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki iki tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. bir, iki tane ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm ve kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar burada sekiz tane tersin üç tanesini ters olarak örüyoruz. iki tanesini örmeden atlıyoruz. üç tanesini tekrar ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada üç tanesini diğer tarafta örmüştüm. iki tanesini atlamıştık. Bakın bu bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi şişime alıyorum. Hepsini şişten çıkartıyorum. Arka taraftan şöyle üç tane ilmeğimi şişime taktım arkadaşlar. Şöyle. Bir tane ilmeğimi önden aldım. üç taneyi arkadan aldım. Şöyle dört tane ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradaki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki üç tane ilmeğimi şişime aldım. Ön taraftan birinci ilmeğimi şişime taktım. Tekrar diğer ilmeklerimi sol şişime alıyorum. Düz olarak örüyorum. Şu şekilde. İki tane aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bakın. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimi şişime alıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım. Şu şekilde üç tane ilmeğimi önce şişe aldım. Sonra tek olan ilmeğimi şişime alarak düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bakın bir ilmeği önde bırakıyorum. Arka taraftan şişime üç ilmeğimi taktım. Tekrar bu bir tane ilmeği aldım. Sonra da üç tane ilmeği şişime alarak örüyorum.
Ters ilmeklerimi ve kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ilmeğimi ördüm. bir, iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar bir, iki, üç tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. iki tane ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir, iki, üç. İpimi diğer tarafa alıyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Evet. Şimdi tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bir tane düz olarak ördüm. Şimdi bakın bir, iki, üçüncü ilmeği alıyorum. Şöyle ilmeklerin yerini çevirdim. Düz olarak örüyorum. Bakın birinci ilmeği atlıyorum. İki tane ilmek alıyorum şişime. Bu bir tane ilmeği ön taraftan alıyorum. Tekrar diğer ilmeklerimi alarak örüyorum. Burada bakın bir tane düz ilmeğim kaldı. Onu da ördüm. Şöyle bakın. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar modelime geldim. Bakın birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeği atlıyorum. Üçüncü ilmeğimi şişime aldım. Şişten çıkartıyorum. Önce iki tane ilmeğimi şişime taktım. Sonra bir tane olan ilmeğimi şimdi örüyorum. Tekrar ortada bakın bir tane ilmeğimi atlıyorum. İki tane ilmeğimi şişime aldım. Ön taraftan o atladığım ilmeğimi şişime taktım. Diğer iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi bir tane ilmeğimi de ördüm ve kenardaki tek ilmeğim kalmıştı. Onu da düz olarak ördüm. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum.
Tekrar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeklerimi ördüm ve ipimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. bir, iki tane ilmeğimi atlıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa alıyorum. bir, iki tane düz ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. iki tane ilmeğimi atlıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Evet, sırayı tamamladım. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi bakın. bir, iki tane düz ördüm. Şimdi burada iki tane ilmeğin yerini çeviriyorum. Bakın ikinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmeği önce takıyorum. İkinci ilmeği sonra takarak ördüm. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Bakın şişime, sağ şişime ikinci ilmeğimi aldım. İlmeklerimi çıkardım. Ön taraftan önce sol şişime birinci ilmeği aldım. Sonra ikinci ilmeği aldım ve ördüm. Tekrar burada iki tane ilmeğim kaldı. Onları da ördüm. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar burada iki tane düz ilmek örüyorum. Bakın ikinci ilmeğimi şişime takıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım. İlmekleri çevirdim ve düz olarak ördüm. Aynı işlemi şimdi de ikinci ilmeği alarak şöyle arka taraftan ilmeklerin yerini çevirdim. Tekrar düz olarak örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
İki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Şimdi şuradaki atladığım ilmeklerin yeri değişiyor. Bir, iki tane ters ördüm. Bir ilmek atlıyorum. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. Bir tane atlıyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak onları ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. Bir tane atladım. Bir, iki tane ters ördüm. Bir tane atladım. Bir, iki tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bir, iki. Tekrar sırayı tamamladım. Örgümün ön tarafındayım. Şimdi bakın burası açıldı. üç sırada açıldı. Şimdi kapanıyor. Şöyle ilk ilmeğimi aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi buradaki ilmeklerin yerini çeviriyorum. İkinci ilmeği arka taraftan alıyorum. Ön taraftan birinci ilmeği şişe taktım. İlmeklerimi ördüm. Şimdi bakın ikinci ilmeği ön taraftan sağ şişime aldım. Birinci ilmeği sol şişime aldım ve örüyorum. Aradaki ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar iki tane düz ilmek ördüm. İki ilmeğin yerini çeviriyorum. Şöyle. Tekrar iki ilmeğin yerini çeviriyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım.
Tekrar düz ilmeklerimi ördüm. Şimdi bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane örmeden atlıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Bir tane atladım. Bir tane ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ördüm. Tekrar bir tane ters örüyorum. Bir tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Bir tane atladım. Bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Düz ilmeklerimi ördüm ve sırayı tamamladım. Evet. Şimdi örgümün ön tarafında tekrar ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bakın. Bir tane düzden sonra buradaki birinci ilmeği atlıyorum. İki tane ilmeğimi şişime taktım. Şöyle. Birinci ilmeği ön taraftan aldım ve örüyorum. Düz olarak ördüm. Aynı işlemi bu tarafta yapıyorum. Bakın. Üçüncü ilmeği şişime taktım. Şişte, şişten ilmeklerimi çıkardım. Diğer iki ilmeğimi aldım ve birinci ilmeğimi, tek olan ilmeği şişin önüne takarak örüyorum. Burada bir ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Buradaki birinci ilmeği atlıyorum. İki ilmeği şişime taktım. İlmekleri şişten çıkardım. Atladığım ilmeği şişe aldım. Sonra diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Şimdi aynı işlemi iki ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeği şişe aldım. İlmeklerin yerini çevirdim. Tekrar örüyorum. Burada tek ilmeğim var. Onu da düz olarak ördüm. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğim. Evet.
Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Şimdi burada birinci ilmeğimi atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmek ördüm. Tekrar bir tane ters ilmeğimi atladım. İpimi diğer tarafa aldım. İki tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Birinci ters ilmeği atladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ördüm. Bir ilmeğimi ters ilmeğimi atladım. Tekrar düz ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar bakın ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi burada en baştaki ilmeği arka taraftan bunu bırakıyorum. üç tane ilmek alıyorum. Baştaki ilmeği şişe taktım. Sonra diğer üç ilmeğimi şişime takıyorum ve örüyorum düz olarak. Şimdi burada bakın dördüncü düz ilmeğimi alıyorum. Buradaki üç tane ilmeğimi önce şişe takıyorum. Sonra buradaki ilmeğimi, tek ilmeğimi en başa alarak örüyorum. Şu şekilde. Tekrar bir, iki tane ters ördüm. Aynı işlemi burada yapıyorum. Bakın birinci ilmeği atlıyorum. üç ilmeği şişime taktım. İlmeklerin yerini çevirdim ve tekrar ördüm. Aynı işlemi burada yapıyorum. Bakın en sondaki dördüncü ilmeğimi alıyorum. Sonra üç ilmeği, sonra da dördüncü ilmeği şişime takarak düz olarak örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım.
Bu sırada tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Atlama yapmıyorum. Evet hanımlar, modelimizi tamamlamış oldum. Şimdi ilk sıradaki gibi aynı şekilde kuruyoruz. Onu tekrar göstereyim. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmeğimi ördüm. bir, iki ters, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki ters ve kenar ilmeğim. Şimdi arka sırayı da göstereyim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz. bir, iki, üç ters. iki ilmeği örmeden atlıyorum. bir, iki, üç ters. iki tane düz. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç ters. iki tane ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ters, iki düz ve kenar ilmeği. Bu şekilde devam ediyoruz. İlk sırayı da göstermiş oldum. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.